Bize beraber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maç başlıyor. Kafa topu iki oynayacağız. Bakalım. Adamı aklını hemen alırız kardeş. Arkadaşlar birkaç gün önce yükledim ama benim aklımdaki, hadi be. Bir dakika arkadaşlar.
Hadi sen uyuyordun.
Arkadaşlar geldim hemen. Hadi be, bir şey oldu arkadaşlar. Ben şimdi anladım. Hazır mısınız he? <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Amanın. Amanın. Evet arkadaşlar, dört iki yaptım. iki fark kaldı. Hadi ya. Nasıl yer ya? Adama helal olsun. Uy, nasıl attım oradan? Çarptı geldi arkadaşlar. O taktik. Şöyle arkadaşlar. Gol attım. dört beş dört beş dört beş dört. Hayır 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 hayır. Hemen beş beş yapmam. Ya beraberlik. Yes, beş beş yaptım şu an. dört saniye kaldı. Asla bir gol atmamam gerekiyor. Yes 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 arkadaşlar. Güzeldi. Bu maç bizim için beraberlik. Link yükseldi. Almanya Link iki. Oo, nasıl oldum ama arkadaşlar. Beşinci sıraya düşmüşüm, oynamıyor. Güzel. İyi. Sıralamayı gör. Dedik çık. Bir sürü berabere bitti arkadaşlar. Reklam arası arkadaşlar. Şu reklam bitsin. Ben bir geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Gene oynuyor. Yakacağım sizi bu sefer. Yakacağım, yakacağım, yakacağım. What the fuck? Abu, bu adam benden iyi lan. Helal olsun diyorum. Feya pingong, pingong. Hop. Hayır ya. Gol yedim. Kendi kaleme gol yedim arkadaşlar. Uy, attım hemen. Hop bile beni. Hiç kimse şaşır. Hadi be. Bu taktik bende işe yaraması gerekiyor. Oh, hemen iki iki yaptım arkada. Dojo sinirleniyor. Yuhuu, nasıl bu diyor. Hop bile. Ben kendi kaleme gol atacağım. Ya. Boşa kullandım.
Hop. Ben bunu saniyesine attıracağım. dört iki oldu lan. İki fark var arada. Hala iki fark. Hayır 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 hayır. Evet. dört iki. Hadi be, nasıl? Hemen beş dört yaptım. Hadi bu golü atarsam beraberlik. Hadi bakayım. Evet, beş beş yaptım. Attım. Hadi be. Attığım golü gördünüz değil mi? Ucundan tuttum ha. Hadi be. Hadi ben. Hadi bakayım. Hadi top yürüdü. Attım. Şu an bir gol attırmayacağım. O taktik hiçbir işe yaramaz. Kardeş. B yedi beş. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ve maç bitti. Arkadaşlar güzel, on ikinci sıraya düşmüşüm lan. Reklam bitsin arkadaşlar. Ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Reklam bitti. Hemen tekrar oynayalım. Bir yenilgim olmuş. Şu anlık bir yenilgim oldu arkadaşlar. Masa masa. Acımayacak. Huydo. Küçük bir kale. Ama her bir seferinde ben ilk golü ben atarım arkadaşlar. Anladınız mı? Anayın artık şunu. Çok. Çok. İkinci golü ya onlar atar. Hopuyu. <laughs> Kandırdım, kandırdım. Hoppale. O beni kandıracaktı arkadaşlar. Ben biraz daha hızlı davrandım diyecektim ki. O da hemen vurduğu için yetişemedim. Hop dibi. Bir, üç, bir, iki fark öndeyim. Büyük kapıya. Evet. dört, üç fark öndeyim. Adam küstü bana lan. Adam koş. Asla pes etme. Alırsın adamın aklını belki. Hop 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 yap yap yap. beş bir yaptım. Onu yakınında süreceğim topu. Anladın mı? Ki vuramazsın. Akılsız, beyinsiz. Kendi kalesine gol attı. Dört fark gönderme adamdan lan ben. Hadi. Hoppaley.
Adamın kafasını karıştırdım ve gol attım arkadaşlar. yedi beş oldu. Sizinle birlikte bu oy abi. dört fark öndeyim hala ama. Piu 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 piu. Hmm. Baby fake ya. Hadi be, direkten bana gel. sekiz saniye kalmış ve üç fark kaldı. Hadi bakayım. Hadi, evet, hemen dört fark yine yaptım. Bıraktım ve değdim. O da oradan öyle kaldı ve maç bitti. Kazanan dört farkla ben oldum. Ve tam yedinci sıraya düştüm. Tek bu üçlüymüş arkadaşlar. Ben de öldüm. Adam on beş. Haydi eyvallah. Abo. Bugün abi reklam arası bir bitsin arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar şey bitti reklam. Bunun son bir tane daha oynayacağız arkadaşlar. Sonra videoyu bitirir miyim bilmiyorum. Gene aynı kişi herhalde. Ha, yok, farklıymış. Hadi bakalım. Ayakla vurdum, gene bir sıfır yaptım. Hele ya, adam oradaymış. Bak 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 bak, sevinçlere bak. Bak bak bak. Bak bak, sen ben şimdi sana gününü göstermezsem mi? Yaklaşsın. Bekle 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 bekle, açmayacak. Ya. Besimmiş. Hele şuna bak hele. <laughs> What do? <laughs> Gördünüz değil mi? Hadi baby. Hadi be. üç üç yaptı. Helal olsun adama. Bekle sen şimdi, bekle bekle. Hoppali. Alttan bir gönderiş. Hemen üstten bir gönderiş. Alttan gönderiş. Yup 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 ya. Bu iş burada biter. Kardeş. Oy, attım golü. Hop. Hmm.
Korktum ben. Hemen çıktı arkadaşlar işte. Oyuncu kim? Ben şu an altı binim. altı bin dört yüz ve beş. Haydi bakalım. Arkadaşlar reklam arası girdi. Ben bir kapatayım. Reklam bitsin. Geliyorum. Arkadaşlar gene yanlışlıkla kapattım herhalde. Ben özür dilerim. Güzel. Arkadaşlar. Oo, bir de buna mı aldık lan? Seviye atladık. altıncı seviyeyiz. Haydi bakalım. Şu an iyi. Oo, bu. Abu. Adam beni fena ezer abi. Ezer bu adam beni. Vallahi diyorum. Güzel oynuyor baksana. Bakayım. Evet. Gene ilk golü ben attım tabii ki de. Adamın hareketlerine bakarsa. Güzel oyun güzel. Ya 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 ya. Acımayacak, acımayacak. Adamın aklını alırlar. Adamın. Hop pip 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 ya yetişemedim ya. Ben senin o alışını var ya. Hop pip pip ben ya. Ya. Büyük. Akılsız. Beyinsiz. Hadi. Hadi. Evet, otuz üç. Korkacağım. otuz bir saniyede bir gol ye. O pik yapıyor. Adamın aklını alanlar. Aklını üç fark. Zıplama tekniği ise o bende olacak. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hadi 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 hadi.
Ben şimdi sana gününü gösteririm ulan. Buna ben on gol atamayacağım herhalde. Gel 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 gel. Abi. Adam. Hop, bi, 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 bi. Yetişemeyecekti ya. Birkaç süre daha olsaydı arkadaş. Arkadaşlar kaçıncı sıradayız? Beşinci ve altı olduk. altı bin dört yüz, altı bin sekiz yüz, yedi bin beş yüz. Ah! Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.